Ben seni uzun bir yolda yürürken görmedim ki hiç. Yağmurlar altında gördüm. Kadeh tutarken gördüm de. Bir kıyıya bakarken, bakarken ki ağlayan yüzünle ve yaraşırsa ancak Monet'in kadınlarına yaraşan giysilerinle gördüm de, ben seni uzun bir yolda yürürken görmedim ki hiç. Öyle kısaydı ki adımların. Diyelim bir yaz tatilinde, bir otel kapısının önünde, tahta bir köprünün üstünde, bir demet çiçekle paslanmış bir kedi arasında. Öyle kısaydı ki adımların. Şöyle bir bardak yıkayışının vaktiyle ölçülür ve denk düşerdi ancak. Ben seni uzun bir yolda yürürken görmedim ki hiç. Yok bir yanıtın nereye diyenlere. Bir buz titreşimi gibi sallantılı ve şaşkın ve çabuk bir merhaban vardır bir yerden gelenlere. O bir yerler ki, diyelim çok uzak olsun. Sen gelmiş gibisindir oralardan, otobüslerden, yollardan, deniz üstlerinden topladığın gülüşlerle. Ben seni uzun bir yolda yürürken görmedim ki hiç. Seni görünce dünyayı dolaşıyor insan sanki. Hani Etiler'den Hisar'a insek bile. Bir küçük yaşındasın, boyanmış taranmışsın. Çok yaşında her zamanki çocuksun gene. Ben seni uzun bir yolda yürürken görmedim ki hiç. Mart ayında patlıcan, Ağustos'ta karnabahar. Mutfağın mutfak olalı böyle. Bir adın vardı senin, TOMRİS Uyar'dı. Adını yenile bu yıl. Ama bak TOMRİS Uyar olsun gene. Ben bu kış öyle üşüdüm ki sorma. Oysa güneş pek batmadı senin evinde. Söyle, ben seni uzun bir yolda yürürken gördün müydü hiç?